Hepinize selam arkadaşlar. Benim Emir. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Arabaları getirmiştik. Gördüğünüz gibi şurada araçlar.
Hey, get in the ride.
Nasıl? Şöyle işte gördüğünüz gibi. Biz kırmızıya binmiştik. Lamar da buna binmişti. Şimdi kaldığımız yerden göreve devam ediyoruz. Aslında görev bitmişti ama arabayla Franklin'i eve bırakmamız.
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket?
Yani Mike Lamar'ı eve bırakmamız
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
gerekiyordu. Yanımızdaki gibi değil. O yüzden radyo nereden açılıyor?
She grown, yeah.
Kapat şunu.
She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Çok konuşuyorsun ya.
Sexy?
Şuradan aga neydi ses? Çok yüksek bir sesi var. O yüzden. Kısar mısın lütfen? Müzik diyaloğu da kıs. Kapat hatta, çok önemli değil zaten. Bir de ekran değil. Ekran, evet. Tamam, hadi bakalım.
She more like obsessed with sex, nigga.
Şimdi devam edelim.
Nah, mad for the penis.
Bir dakika, niye olmadı? Sesinizin çıkmaması gerekiyor mesela. Diyalog sesi. Allah bilmiyorum. O zaman bunu kısarsak o da kısılır diye düşünüyorum. Aynen. Çok sessiz oldu böyle ya. Neyse. Birazdan açarız. Hadi bakalım. Geldik eve. Ev burası abi. Lan çekil, yürü. Yürü. Ev burası. Garaja girelim abi. Okey. Geç buraları. Geç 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 geç. Evet, geldik. İlk görevi bitirdik. Şuradan bir sesini ayarlayalım hemen. Oyun değil. Ayarlar. Ses. Aç biraz abi. Şöyle iyidir. Olsun sesi. Üstümüzü değiştirelim. Değiştirelim. Değiştiremiyoruz. Bir dakika, şu sol üstteki şey gitsin. Tamam, gider misin lütfen? Sol üstteki şey gitmediği için şurada bir şey var ya.
Are you cooking for me tonight, boy?
Hadi bu kim? Ha, bu halamız da herhalde bizim. Franklin halası. Tamam, online falan geçmeyeceğim. Gider misin? Bunu değiştireceğim. Senin yüzünden değiştiremiyorum ya. Tamam, açtım. Ah, gördün mü? Açtım. Tamam, anladım. Geç hadi. Üf, değiştirmiyorum lan. Heh, sonunda. Tamam. Şuradan bunu giyelim. Başka neler var? Bunu giyelim. Bu daha güzelmiş.
I'ma have a gentleman calling later.
Şimdi bir araba çağır şuradan abi.
McLaren çağır. Bakayım Simeon arıyor. Bakalım görev var mı? Görev niye yok? Var gösteriyor ama. Alalım. Şurada görev var gösteriyor. Bir yazıyor ya Franklin üstünde. Orada görev var gösteriyor ama. Alalım. Michael falan geçemeyiz zaten şu anda. Biraz bekleyelim. Büyük ihtimal gelecektir. Orada ne yapsak? Ne yapsak? Hah. Tamam, Simeon arıyor.
Hey, what's going down, Simeon?
Okey.
Franklin, I must ask you, the last car you repossessed, it was in a terrible state.
Büyük ihtimal görev bu.
Was
Tamam. Çok konuştum. Şuraya isterseniz ışınlanalım hemen. Fazla uğraşmaya gerek yok. Güzel. Üstte mi ışınlandık? Dur. İn arkadaşlar. Tamam. Burada arkadaşlar menüde normalde bu şu an kullandığım araç yok. Ben özel olarak mod olarak indirdim bunu. Hani bilmenizi isterim. Evet, hadi bakalım. Görev neymiş? Ha, bu şey görevi değil mi? Michael'ın evine gidiyorduk. Araba çalıyorduk.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Daha doğrusu çalamıyorduk.
So good.
Let's go to Vespucci.
Zaten çoğunuz oyunu bildiğiniz, yani GTA 5'i herkese sorsan, kime sorsan bilir.
Magellan Ave. And you still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
O yüzden spoiler vererek biraz hani anlatıyorum.
I never took you to be an old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Aslında spoiler vermek değil yani, çünkü hepiniz biliyorsunuz bu oyunu. Hala mara almadık, dur. Bu kez de böyle mi? Böyle oynayalım bu kez de. Gel hadi bin, neredesin? Bin bin bin. Çok uğraştık, hadi.
We're going hard right now with Gucci Mane.
Hadi. Herhalde bu şey görevi değil.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
Michael'dan araba çalma görevi değil.
Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Çünkü hatırladığım kadarıyla onda şey vardı.
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Onda tek başımıza gidiyorduk diye hatırlıyorum. Hiç uğraşasım yok. Yani uğraşasım yok derken video uzamasın. Ve boşuna da uğraşmayalım.
See, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
O yüzden ışınlanalım.
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Bas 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 bas.
Man, step up, nigga.
Bu görevi hatırlamıyorum ya.
Of course this dude. And watch that shit, homie. Of course this dude real.
Hatırlıyorum da belki de unutmuşumdur.
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency in brain cells?
Yani görsem hatırlarım da. Niye böyle gösteriyor?
The bike should be in one of the lockups down here.
Geldik buraya.
Should be is the story of your life, asshole.
Ha şey hatırladım, tamam. Araba çalma mıydı? Bir tane adam için gelmiştik herhalde.
Repeat after me. I think this crazy motherfucker wants something.
Hatırladım hatırladım.
Hey, what's up, homie? You all right?
Bir tane adamı çekelim.
No, wait, wait, I mean, for Zappo agents?
Ve benim hiç silahım yok. Şu weapon'dan bir silah alayım.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Niye vurdun adamı salak?
Shit, man. Play it cool.
Bir sürü silah var bir de.
Yeah, that's right.
Tiplere bak.
Keep it moving, bitch.
I don't like this shit one bit.
Hadi ya hadi. Koş. Koş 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 koş. Şu garajlardan birinde şey... Kedi dikkat et. <laughs> Üstüne basıyordum kedinin. İki garajdan, üç garajdan birinde bir şey vardı herhalde. Hatırlamıyorum tam. Bunu açıyorduk herhalde. Burada bir şey... Heh. Yani üç garajdan birinde bir şey olması gerekiyor.
Man, ain't this about a bitch?
Ama ne bilmiyorum.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Get those fools!
Oo, tamam.
Just our luck, homie.
O zaman oradan bana bir ver Colt.
Find your bitch ass some cover. Fool, I ain't making no friends out here, homie.
M4 ver bana.
Shit, on your left. Oh, damn, fuck.
Bu gitti. Bu da gitti.
Genius, keep your head down.
Gitti biri var.
Motherfuckers got us closed in here.
Uuu, biraz kötü gitti.
Follow me. Let's get through this.
Bir daha gitti.
Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
Gitti. Bu da gitti.
You sure pick the right people to pick a fight with, nigga.
Gitmedi yalnız o. İnin lan, in lan, in lan.
They trying to bail. Get that ride.
Oğlum.
Don't want to go
Down up there.
Seni vurarım.
Shoot that nigga. Bust his ass.
Vurarım ne ya?
How many they got? Man, fuck this.
Aa bir dakika ben unutmuşum şey olduğunu.
Shoot the gas, homie.
Lan öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Boom, you deadly motherfucker. Ugly ass bitch.
Oğlum ölüyordum az kalsın. Şey olduğunu unutmuşum. Ölümsüz değilim ya, ölümlüyüm ya.
You still breathing, homie?
Unutmuşum.
Yeah, barely, homie.
Kalsın ölüyordum.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came here for a bite.
Lan koş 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 koş.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
Koş lan koş.
Let's get it.
Lamar yürü Lamar. Lamar.
Man, this is fucking crazy.
Koş lan koş. İsmi de bir farklı zaten. Hadi hadi 5 saat oldu. Adam bastı gitti.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
Tamam çok uzaklaşmamış.
We need to shoot him off the bike.
Alabiliriz.
A couple of scratches better than nothing. Man, you lost him already.
Herhalde bunun motorunu alıyorduk diye hatırlıyorum.
That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Motor bizim oluyordu da. Bunu öldürmememiz gerekiyor.
And watch that shit, homie.
Bunun önünü falan kesip motordan falan düşürmemiz gerekiyor.
Shoot that motherfucker.
Çünkü öldürünce görev bitiyor. Arabayı tamir et abi. Her yeri yamuldu aracın.
That's the bike we came for.
Tekerleğini sıkı. Olmuyor. Keşke motor mu alsaydık ya? Arabayla çok zor oluyor.
Get that bike back.
Düşmüyordu ki. Ha, görevin sonuna kadar bunu kovalamak zorundayız.
Shoot him down.
Düşmüyor diye hatırlıyorum ben bunu. Oyunda öyle bir şey var yani.
Time to get that shit up, no credit, motherfucker.
Ne kadar ne yaparsan da düşmüyor.
Mesela bir şey deneyelim. Gel bir.
We want your bike, dick.
Mesela yukarı çıkar çıkar çıkar. At buradan. Düşmeyecek. Düşmedi. Çünkü yani oyun şeyi öyle yapmış.
Shoot that motherfucker.
Görevin en adam nereye gidiyorsa sonuna kadar kovalamak gerekiyor.
That's the bike we came for.
Olayı o yani. Ama biraz saçma bence.
Get that bike back.
Baksana adama çat çatır çutur vuruyor. Adama hiçbir şey olmuyor lan. Ah, düştü ya lan.
Bye-bye, asshole. Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Ne yapıyorsun?
Be cool, my nigga.
Aa, öldü. Lan ne yapıyorsun? Yamuldum. Evet. Sen nasıl? Lan ben yok. Ha. Unutmuşum. Ölümlü olduğumu unutmuşum. Yani.
May as well get this shit done.
Dur.
We really gonna...
Gel lan buraya. Gel gel gel. Dur, bekle. Dur şurada. Dur şurada, gitme bir yere. Dur orada. Orada dur. Dur dur dur. Bekle orada, bekle. Bekle.
You know you the designated.
Şey alacağım. Motor. Motorcycle. Nerede nerede nerede? Motorcycle güzel. Ne alalım abi? Motel. Tamam. Bunu çıkar dışarıya.
You being a dick, you know that?
Bin buna. Heh. 3, 2, 1 bas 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 bas.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L.
Şimdi eşit oldu işte şartlar.
We massacred those motherfuckers.
Motora motor.
Shit.
Hey, come on, you asshole.
İnan. Ya ben niye <laughs> motoru şey aldım ki? Bunu düşüremeyeceğim. Tekerleği de patlamıyor ha. Böyle bir şey var. Şunu şunu.
Oh, shit, he down.
Ha, bu adamı öldürebiliyor muydu?
Dog, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Ben öldürünce görev bitiyor diye aklımda kalmış.
All right, drive safe.
Basalım hemen şuraya. Teleport. Okey. Ya kapatır mısın şunu? Allah'ım açılıyor.
That's...
Ve geldik. Sen nereden geldin oğlum?
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Işınlandım ben. Lan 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 ne oluyor?
Psychopath.
Ah, arabanın zıplama şeyi açık
You done finally fucking lost.
Nigga, that's that Apache blood in you, homie.
kalmış. Neyse boşver. Kapatırız sonra. Onu size göstereyim de öyle bitireyim bari videoyu. Ya da zıplayarak bitirelim videoyu. Yani arkadaşlar bu bölüm de bitti. Böyleydi. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, esen kalın. Bay bay.